Ayasuluk. Şu kamerayı şuraya koyayım da herkesin bastığı yere koyayım. <laughs> Çantayı değiştir. O kemerlere bak. 12 dakika olmuş. Şu kemerlere bak. Granite benziyor. Bir de şuna bak. Nasıl tırtıklı yapmışlar.
Evet. Kapısı tahtadan yapmışlar kapıları. Bakalım çalışacak mı benim kart? Hemen burada kartı okutuyorsunuz. Nereye okutuyoruz? Allah. Ha. Şuraya koyuyoruz galiba. Koyduk. Şöyle koyduk. Ah, oley. <laughs> Lütfen geçiniz diyor. Vallahi oldu, billahi oldu. Vallahi da oldu, billahi da oldu. <laughs> Bakıyorum kimse var mı ne? Şimdi girişte kamera yasak mı? Şeye bakıyorum, yok. Sadece drone uçuramazsınız yazıyor. Sigara içilmez yazıyor. Şimdi giriş böyle. Biraz daha geri geleyim. Evet. Kediler her yerde. Şunlara bak, maşallah maşallah. Şuna bak maşallah. Pıçı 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 pıçı. Şurada da köpek var. Neyse. Vallahi da oldu, billahi de oldu. <laughs> Evet. Şu kapıda ne, nasıl bir kapıymış ya? Şuradan girelim bakalım. Oradan girdik, buradan çıktık. Sanki burası bana, şu kemere bak. Tuvalet diyeceğim. Girişte tuvalet olmaz herhalde. Sadece iki kişilik olmaz. Küçücük çünkü. Kapı gibi bir yer orası. Şimdi aa bak <laughs> taşa yaz yazı var taşta. Ata Pla etti. Öyle bir şey yazıyor. Ata Pla etti. Heh. Tam kameralık düz bir yer vardı. Oraya koydum. Şunu cüzdanıma koyayım. Girişte bunu böyle koyuyorsunuz. Bir oyuk var. Orada okuyor. Kamera şeyi okuyor. Barkodu okuyor. Göstermelik değilmiş bu. Barkodu okumalıkmış.
Burası bayağı büyük bir yermiş ya. Çöp doldu çöp. Çantam. Allah'tan kamera yasak falan demiyorlar. Ya turist gelir kamerayla çeker, zaten turistin öyle görevi o. Kamerayla çekmek. Kamerayla çekip insanlar görecekler, daha çok insan gelecek. Bazı yerlerde böyle kapalı yerlerde kamera yasak diyorlar. Tabii benim bilmediğim bir şeyler varsa o yüzden yasak olabilir. 16 dakika olmuş. Bayağı oyalandım çantaya takayım derken. Şu kiremit gibi şeye bak, yapıya bak. Koskoca taşlar döşemişler zeminlere. Bu şey de basamakta da böyle rahat bir ayaklık. Şimdi şu taraf böyle. Şurada ne varmış ya? Neyse o tarafa dönüşte bakarım. Şimdi ben böyle gideyim. Sağdan kıvrıla kıvrıla gideyim. Sağdan gideyim soldan döneyim diyeceğim de ortası var bir de. <laughs> O zaman ne yapayım? Şöyle döne döne gideyim. Bir böyle gideyim, bir böyle gideyim, bir böyle gideyim, bir böyle gideyim. Evet. Şuralara bak. Aa, mozaik var. Vay be. Şu taşların büyüklüğüne bak. Oha. Oralarda çalışmalar hala devam ediyor. Şu yeşil taşa bak. Değişik bir taşmış. Taşlar güneşten ısınmış, ateş gibi olmuş. Bu daha çok ısınmış. Bak o yeşil taşlardan şuralarda da var. Çok oyalanmayayım değil mi böyle bir şey gösterirken? Yani hemen kıvrıla kıvrıla geçeyim. Ama ilginç bir şey olursa merakım geçen bakıyorum. Benim mikrofonlu çerçeveyi takacaktım, unuttum. Şu köpeciğe bak. İnşallah saldırmaz. Buraya lav taşı koymuşlar. Volkanik taş. Bunlardan şeyde vardı. Ağrı'da askerlik yaparken çok var. Ağrı Dağı'nın eteklerinde.
Yat yat. Ben geçiyorum. Bak burada sanki gazete gibi. Demin şarjım bitti. <laughs> Şimdi bataryaya taktım. Çerçeveyi de taktım. Acaba dur bir kontrol edeyim hele ya. Bataryam bitti. Ben de normal batarya taktım. Pili bitti yani GoPro'nun. Bir de çerçeveyi taktım. Mikrofonlu çerçeveyi taktım. Şuraları kiremitten yapmışlar. Bu şuradan devrilmiş. Şu. Şuralarda E, I yapmış birisi. Ta eskiden yapılmış galiba. Baksana burada da var. Yeniye de benziyor ama anlamadım. Bu light veya su yalağı gibi bir şey. Şurası neymiş ki? Buranın altı da mı var acaba? Sesim geliyor mu güzel? Çerçeveli mikrofonu taktım GoPro'ya. İnşallah sesim daha yüksek geliyordur. Şimdi bazen önden alıyorsa mikrofon, arkadan ses gelmiyor. Kameranın arkasından. Şuradan geldim ben. Bu kuleler niye hep kırık biliyor musunuz? Şeyde direkler. Depremlerde bunlar düşüyorlar. Hepsi böyle yıkılıyor, ondan kırılıyor. Şu kenarı böyle olan ağaçlar genellikle şeylerde oluyor. Doğu Hristiyanların oluyor. İsmini unuttum ya. Neyse. Biraz sonra aklıma gelir. Slavlarda falan oluyor. Ha, Katoliklerde olmuyor. Daha çok şeylerde oluyor. İşte öbürünü unuttum. Biraz sonra aklıma gelir. Protestan diyeceğim, Protestan değil.
Güzel bir tarihi gezi videosu oluyor. Hiçbir bilgi vermiyorum ama ben de bilmiyorum zaten. <laughs> Öyle geziyoruz. Öğrenmek isteyen zaten açar okur. İnternette her şey var. Buraya bak, yazı yazmışlar. Nasıl oymuşlar. Oğulları filan. Pek düzgün değil ama genel itibariyle düzgün sayılır. Bak bu direğe de haç işareti yapmışlar. Hepsinde var mı acaba? Bilmiyorum ki. Allah. Bak ayağım boşa gitti. Burası kilitli. Destur. <laughs> Ha, içeride resimler falan var, ondan kilitli. Bak şurada da resimler var. İyi, ahşap üzerinde sanki ya. Nereden gideyim ya? Şuradan mı gideyim? Şuradan mı gideyim? Buradan geldim zaten. Buradan da gidesim var. Şuradan da gidesim var. Ama şurada hazine dairesi yazıyor. <laughs> Oraya bir gideyim. Şuralara heykel koyuyorlarmış galiba. Buralarda boşluk var. Kendimi de bir çekeyim ya. Şöyle güzel uygun bir yer bulayım. Aa, burası şey lan. Burası böyle bir yuvarlak bir yer. Şu köşeden çekeyim. Heh. Böyle bir yuvarlak bir yer. Hazine dairesiymiş burası. Eskiden ne hazineler varmış burada. Acaba kalmış mıdır tek tük? <laughs> Bu ne lan? Şu paslanmış. Bak şeylere bak. Tezgahlara bak. Bak burada da E, I yazıyor.
Şu şey dikkatimi çekti. Gidiyordum tam. Şu pasta gibi gözüküyor ya. Herhalde sanırım buna demir koymuşlar. Burada ne var? Oğlum buraya aşağı tünel gibi bir yere gidiyor galiba. Vay. Bismillah. Aa, kapalı. <laughs> Ben zannettim daha gidiyor. Allah, takıldım demire. Merak ettim. Korktum abi. <laughs> Vallahi. Şuraya koyayım da kendimi çekeyim. Heh. Burada güzel koyacak bir yer var. Kamerayı yerleştirdim. Oraya girdim, korktum. Daha gidiyor zannettim. Onlardan birisi bir beni bir çekecekti böyle. Böyle kapalı mapalı birisi. Ödüm patladı. Kapalı dedim yani o eski filmlerde oluyor ya böyle. Uzun bir şey giyiyorlar böyle şey kapşonu oluyor böyle uzun. Öyle şeyler. <laughs> Çok film seyrettiğim için korkuyorum. Korku değil de tedbirli davranıyor. Bir de buralarda kimse yok. Şuradan güzel bir kız geçti. Buralarda yalnız kimse yok ya, ondan insan biraz tırsıyor. Yani doğruya doğru. Yalan yok. Şöyle fotoğraf vereyim. <laughs> Arkadaşlar zaten 2 günlük dünya. Kendinizi üzmeyin, böyle gülün geçin her şeyi. Buralarda da heykel varmış galiba. Şu delikler ne onu anlamadım. Aha, altın para. <laughs> Bak buralarda hep böyle yeşil taşlar var. Aralara koymuşlar. Ne ki acaba onlar? Küçük küçükler de var böyle bak. Bunlar da küçük küçük.
Bazen gidiyordum da şunu gördüm. Aralara bunları da sokuşturmuşlar. Demek ki eski kalıntılar yıkılmış, tekrar yapmışlar. Tam gidiyordum. Bak şurada testi gibi bir şey var. Vallahi da tepsi, billahi da tepsi. Tesbih. Neydi ya? Test. Ah Allah. Ah, şuna takıldım ya. Ayağım takıldı. Şuna takıldım. Neydi ya? Tesbih. Tesbih diyorum. Testi testi. Bir çıkamadım buradan ya. Bismillah. Hazine. Hazine dairesi tatlı geldi. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti böyle gezmek. Pek sevmem ben böyle tarih kalıntıları ama kimse yok ya, sanki ilk ben keşfediyormuşum gibi, bir şeyler görecekmişim gibi geliyor. Bir de biraz kimse olmadığı için tırsıyorum, ondan heyecanlı oluyor. Şurasına, şurayı göstereyim size ya. Kendim bakıyorum, kamerayı çekmiyorum. Bak bak şuraya bak. Woo. Hey, hey, hey. Şuradan gireyim, bakayım ne var. Kamerayı şuraya koyayım. Pencereden girdim, kapıdan çıktım. Şu bak, şu pencereden girdim, şu kapıdan çıktım. 10 dakika olmuş. İyi, fazla uzun uzun sürmemiş ya. Ben zannettim böyle 30 dakika 40 dakika falan oldu. Şuradan çıktım. Şuradan girdim. Oradan çıktım. Bu testi neymiş böyle? Su testisi gibi bir şey. Nasıl light? Vallahi kayboldum, billahi da kayboldum. <laughs> Ben buradan geldim. Burası güzel ya bak.